Merhaba kardeşlerim. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi burada yazdığımız yere, nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz ikinizin. Birincisi senin, ikincisi senin kardeşim. Bu da kız arkadaşın. İkinizin işlemini de yazıyorum. Dediğim gibi bir hafta 10 günlük süreçte bana tekrar gelirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Oradan yazan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Bilginiz olsun. Kardeşim şimdi değerli kardeşim, evinizde yapılmış olan muskaları etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlem bu. Bu kağıdı evinizin içinde güzel bir yere, gizli bir yere saklayın. 20-25 gün içinde yapılmış olan evinizde bütün muskaların hepsi ortadan kalkacaktır. Ve bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında bana hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı istiyorum diye yazın. Herkese gün içinde ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken dediğim gibi bu kağıdı evinizin etrafında düzgün bir yere saklamak ya da toprağa gömmek. 20-25 gün içinde sonucu alırız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırsanız ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz.